Ya Rıza içim rahat değil
Ya bir şey olmaz, gel buraya. Ay.
Destur çık Feride, çık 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 çık. Hatta ben de çıkayım.
Ne yaptın Rıza ya? Rezil olduk.
Canım yarın geleceklerdi.
Hatta siz de çıkın.
Nasıl bakacağız yüzlerine şimdi?
Lütfü.
Efendim baba?
Yatak odasında Rıza var.
Var mılar? Var mı?
Ne demek var mılar var mı evladım? Koca Rıza'yı görmedin mi sen? Adam camdan mı girdi?
Görmedim.
Ay, ne işleri var bizim odada?
Yapmayın dedim. Yani etmeyin dedim ama dinleyen kim? Baba, Rıza malum durumdan dolayı çok şımardı. Her şeye hakkı olduğuna iddia ediyor.
Hangi malum durum bu?
Canım ben şey dedim Rıza'ya, hani Lütfü abileri yalnız bırakmayın dedim. Gidin beraber yaşayın, yemek yiyin falan dedim. Anlaşılan biraz abartmış.
Ya ondan.